Kimsenin anlamayacağı, yüzde tamamen doğal duran bir saç çizgisi mümkün mü? Peki yanlış bir saç çizgisi neler bozabilir? Videoya başlamadan önce bu ve benzeri içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve zil simgesini açmayı unutmayalım. Saç ekiminde en kritik detaylardan biri saç çizgisidir. Çünkü burası yüzünüzle saçınız arasındaki estetik sınırdır. Doğru bir saç çizgisi yüz yapınıza, alın çizginize ve saç tipinize göre planlanır. Çok alçak çizgiler zamanla orantısız görünür. Çok yüksek çizgiler ise alın bölgesini gerektiğinden fazla ortaya çıkarır. Şakak bölgelerinde yumuşak geçişler ve hafif kavisler doğal bir görünüm sağlar. Ön hatta ince telli tekli grefler kullanılır. Arkada ise ikili üçlü grefler yerleştirerek hem doğallık hem yoğunluk sağlanır. Böylece saç çizgisi kesin değil, tıpkı doğal saçlardaki gibi hafif, düzensiz olur. En büyük hata cetvelle çizilmiş gibi düz hatlar ve aşırı simetrik bir tasarımdır. Doğal bir saç çizgisi için doğru teknik, estetik bakış ve kişiye özel planlama şarttır. Özetle doğal bir saç çizgisi tamamen mümkün. Yeter ki planlama size özel yapılsın. Sorularınızı yorumlara yazın. Bir sonraki videoda yanıtlayalım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.